Klima altında kaldığım zaman mutlaka başım ağrıyor, klima beni çarpıyor ve kötü etkiliyor diyorsanız çok sıcak bir ortamda çalışmak, yaşamak ve hatta uyumak gerçekten baş ağrılarımızı tetikliyor. Çünkü beyin damarlarında bir genişleme yapıyor ve burada kan göllenmesi ve içinde biriken bazı ağrı sebebi veren maddeler sebebiyle baş ağrıları tetiklenebiliyor. Fakat klima gibi bir maruziyet de bazen baş ağrılarımızı tetikliyor. Çünkü özellikle migren hastalarının neredeyse yüzde kırkı kadarında sinüzit dediğimiz beraberinde bir baş ağrısına eşlik eden durum olabiliyor. Ve klimaların hele ki bakımları rutin olarak düzenli yapılmıyorsa içerilerinde yaşayan birçok mikroorganizmanın yine ağızdan ve burundan solunmasıyla birlikte bakteriyel sinüzitlere sebep olabileceği gibi yine direkt soğuk havanın özellikle boyun ve sırt kaslarımıza teması, terlemiş cildin aynı anda bir anda soğumasıyla birlikte oluşan kas spazmı sebebiyle yine bu tip baş ve boyun ağrıları da beraberinde migren ataklarını tetikleyebiliyor. O yüzden çalıştığımız, yaşadığımız ortamlarda hava sıcaklığını tabii ki çok yüksek derecelerde tutmayalım. Fakat klimanın önünde direkt temasımızdan kaçınalım. Böylece baş ağrılarına bir nebze olsun daha rahat edebiliriz.